Ekonomik olarak genelde çiftlik, hayvancılık, tarıma dayalı ve iş bölümünün gelişmediği yerleşimlerdir. Köylerde dağ, ova, yayla, orman, yaylak, kışlak gibi birimler yaygın bulunur. Köyler doğa ve tarihsel bakımından bir turizm merkezi olabilir. Köy yerleşmelerinde genel ekonomik geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır. Köy yerleşimleri görece düşük nüfusa, birkaç yüz ile birkaç bin arasında sahiptir. Köyler, şehirlere göre geniş aile tipinin yaygın olduğu, komşuluk ilişkilerinin, geleneksel dayanışma ve yaşam biçimlerinin sürdüğü sosyal yapılardır. Köy nüfusuna köylü de denir. Köylerin yönetiminde köy ihtiyar heyeti, köy muhtarlığı, belediye ve ilçe yönetmenliği önemli role sahiptir. Köyler çoğunlukla kırsal alanlarda bulunsa da, kentsel köy terimi belirli kentsel mahalleler içinde kullanılmaktadır. Köyler normalde sabit konutlarla kalıcıdır, ancak geçici köyler oluşabilir. Ayrıca, bir köyün evleri birbirine oldukça yakındır ve dağınık bir yerleşim yeri olarak araziye geniş bir şekilde dağılmamıştır. Geçmişte köyler, geçimlik tarımla uğraşan toplumlar ve ayrıca tarım dışı bazı toplumlar için olağan bir topluluk biçimiydi. Pek çok kültürde kasaba ve şehirler az sayıdaydı ve buralarda nüfusun yalnızca küçük bir kısmı yaşıyordu. Sanayi devrimi çok sayıda insanı fabrikalarda çalışmaya çekti, İnsanların yoğunlaşması birçok köyün kasaba ve şehirlere dönüşmesine neden oldu. Bu aynı zamanda emek ve zanaatlarda uzmanlaşmayı ve birçok zanaatın gelişmesini de sağladı. Kentleşme eğilimi devam ediyor, ancak her zaman sanayileşmeyle bağlantılı değil. Tarihsel olarak evler sosyalleşme ve savunma amacıyla bir arada bulunuyordu ve yaşam alanlarını çevreleyen arazilerde tarım yapılıyordu. Geleneksel balıkçı köyü zanaatkar balıkçılığa dayanıyordu ve balıkçılık alanlarının bitişiğinde bulunuyordu. Köydeki insanlar, her türlü çalışarak geçimini sağlıyordu, hayvancılıkla uğraşarak, çalışanlar başta olmak üzere, her türlü çalışarak işlerini her zaman her fırsatta yapıyorlardı. Tavukçulukla da çok uğraşarak, köylerde tavuk çiftlikleri bulunuyor. Tavuk çiftliği bulunduğu gibi de, aynı şekilde, yumurta çiftlikleri de her zaman her türlü yer alıyor, yumurta da organik şekilde ortaya çıkıyor. Aynı şekilde, köylerde, mandıralar olmak üzere, hayvancılıkta oldukça nadir yapılan ve nadir yapılacak işlerin başından ve hatta en başından gelen ve gelebilecek olan işlerden biridir. Tarlalarla da çok uğraşılan oldukça iyi ve gerekli bir iştir. Tarlası olan köylüler genellikle tarlalarda uğraşıp çalışırlar, çalışıp emek verirler ama çalışıp emeklerinin karşılığını da alırlar tabi, her şeyin başı böyledir ve köy hayatı böyle gelip böyle devam eder, köy hayatı ve işleri anlattığımız üzere bu şekildedir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler, bizlere destek olmak için YouTube kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız, ayrıca sosyal medya hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkürler.